Herkese selamlar. KuCoin Türkiye'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün 21 Ocak Cuma, piyasalarda genel olarak bir düşüş hakim. Özellikle kripto para piyasasında %5'in üzerinde düşüşler, geri çekilmeler görüyoruz. Hepsini şimdi birlikte değerlendiriyor olacağız. Öncelikle her zamanki gibi büyük dünya endeksleriyle başlıyoruz. Türkiye tarafında BIST 100'ün dün %1.36 oranında düşüşle kapandığını gördük. Aynı zamanda BIST 50'de de %1.46 oranında bir geri çekilme mevcut. Dow Jones, S&P, Nasdaq gibi ABD borsalarında da dün satıcılı bir seyirle geçtiğini borsaların gördük. Aynı zamanda kapanışlarda %1 veya %1'e yakın olacak şekilde satıcılı kapandı dün ABD'de piyasalar. Baktığımızda Asya'da ise piyasalar nasıl açıldı diye burada görüyoruz ki Asya'da da satıcılı bir seyir var. Asya'da da satışlar devam ediyor. Piyasada genel olarak şu anda satıcılı bir seyir hakim diyebiliriz. Diğer yandan emtialara geldiğimizde altın ve gümüşte, altında özellikle yataya yakın bir seyir görüyoruz. 1840 dolar seviyelerinde, gümüşte ise %0.86 yani binde 9'a yakın bir oranda düşüş var 24 dolar seviyelerinde. Diğer yandan Brent petrole baktığımızda 86, ham petrol 83.80 ve hepsi satıcılı görünüyor. Burada aslında bahsetmek istediğim şey, hepsinin bu kadar satıcılı olmasına değinmemdeki en önemli sebeplerden bir tanesi kripto para piyasasındaki düşüş tek başına yaşanan bir düşüş değil. Aynı zamanda ABD borsaları başta olmak üzere ABD ve Asya tarafında geçen satıcılı seyir burada kripto paraları da bir nevi etkiledi. Aynı zamanda emtialardaki de düşüş bize aslında şu sinyali veriyor. Yatırımcılar şu anda riskli varlıklardan uzak durmayı tercih ediyor olabilirler mi? Geçtiğimiz günlerde de bir videomuzda aslında değinmiştik. Yatırımcılar şu anda riskli varlıklardan çıkıp daha çok nakit veya nakit benzeri varlıklara döndüğünü gördük yatırımcıların. Bu ne demek? Yatırımcılar şu anda risk içeren hisse senedi, emtia, kripto varlık gibi varlıkları yatırım aracı olarak tercih etmekten bir nevi biraz daha uzaklar. Birazdan kripto para piyasasında değerlendirirken zaten Bitcoin tarafında özellikle zincir verilere de değiniyor olacağız. Kripto para piyasasına baktığımızda son 24 saatte %7.18 oranında düşüşle şu anda market büyüklüğünün, yani piyasa büyüklüğünün 1.84 trilyon dolara kadar gerilediğini görüyoruz. Diğer yandan KuCoin'in terminaline geldiğimizde Bitcoin %7.43 oranında düşüş ile şu anda 38.822 dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Ethereum'a baktığımızda %8.58 oranında bir düşüşle 2861 dolar seviyelerinde seyrettiğini görüyoruz Ethereum'un da.
Burada önemli olan aslında psikolojik de seviyeler olan Bitcoin için 40 binin, Ethereum için de 3000 doların şu anda altında bir seyir mevcut. KuCoin'in kendi token'ına baktığımızda 18.88 dolar seviyelerinde %7.78 oranında bir gerileme olduğunu görüyoruz. Genel olarak piyasada biraz daha düşüş eğilimi olduğunu söylemekte tekrardan fayda var. Top Gainers'lara baktığımızda burada %82, %58, %47 gibi artışlar olduğunu görüyoruz. Ancak tabii ki genel olarak piyasayı değerlendirdiğimizde düşüşün hakim olduğunu birazdan göreceğiz. Quantify Crypto'da 50 adet market büyüklüğüne göre, piyasa değerine göre en büyük 50 adet coin'i incelediğimizde gördüğünüz üzere şu anda piyasada komple neredeyse satıcılı bir seyir hakim. Sadece Clay %1.71 oranında bir yükseliş sergiliyor. Baktığımızda Bitcoin 38 bin dolar seviyelerinde, Ethereum 2800 dolar seviyelerinde, Solana 126 dolar seviyelerinde ve %8'e yakın bir düşüşü var. Adada 1.21 dolar seviyelerinde %10'a yakın bir geri çekilme görüyoruz. Kripto para haberlerine geldiğimizde aslında sizlere hem pozitif hem de birkaç negatif haber vereceğim. Ancak şunu belirtmek istiyorum. Negatif olan haberler dün yayınlandığı zamanlarda, yani haber piyasaya düştüğü anda bu denli büyük düşüşleri getirmemişti. Burada dediğim gibi şu an yaşadığımız düşüşün özellikle küresel piyasalarla ilgili olduğunu düşünmek daha doğru olur diye düşünüyorum. Şimdi anlatacağım haber SEC'den gelen bir spot Bitcoin ETF haberi. Burada bir red haberi geldi ancak bu haber geldiğinde fiyat 40 bin doların oldukça üstünde seyrediyordu. Dediğim gibi haber SEC'den ve bir spot Bitcoin ETF haberi. Skybridge ve First Trust Advisor'ın Bitcoin ETF talepleri reddedildi SEC tarafından. Spot ETF'ler bizim için neden önemli? Daha öncesinde piyasada aslında hep vadeli olanlar konuşuluyordu. Onlara onay gelmeden önce tabii ki. İlk onaylar orada geldikten sonra insanların, yatırımcıların ve aslında sadece bu konuya ilgisi olan kişilerin bile o da direkt olarak spot ETF'lere döndü. Spot ETF'ler Bitcoin özelinde konuştuğumuzda spot Bitcoin ETF'leri fiyata doğrudan etki edebilirler. Vadeli ETF'lerde bu pek böyle değildir. Biraz daha dolaylı olarak etkisini görürüz ama spot Bitcoin ETF'nin onaylanması durumunda direkt olarak Bitcoin fiyatına oradan gelen talebin de bir etkisi olabileceğini biliyoruz. Bu sebeple de önemlidir. Ancak şu an için SEC'den buna onay çıkmadığını söyleyebiliriz. Bir diğer haberimiz ise Rusya Merkez Bankası'ndan geliyor. Rusya Merkez Bankası'nın yayınladığı rapora göre Merkez Bankası kripto para ticareti ve kripto para madenciliği hakkında geniş bir yasak çağrısında bulundu.
Kripto para birimlerinin barındırdığı finansal risklerin özellikle gelişmekte olan ülkeler için çok yüksek olduğunu söyledi ve bu konuda aksiyon alınması gerektiğini belirtti. Diğer yandan madenciliğin de enerji arzına ve çevreye olan etkisine değinerek madencilikle ilgili de yorum ve önerilerini sundu. Bu esnada da kamuoyundan 1 Mart 2022'ye kadar geri bildirim toplanacak. Yani kamuoyunun da bu konu hakkındaki görüşleri toparlanacak. Peki aslında Rusya'dan gelen madencilikle ilgili kısıtlama haberi bizim için neden önemli olabilir? Şundan bahsedelim. Şu anda, daha doğrusu en son Ağustos 2021'de alınan verilere göre Rusya en büyük 3. madencilik ülkesi. Bunun önemini şöyle anlatabiliriz. Eğer Rusya'da geniş kapsamlı bir kripto madenciliğine yasak gelirse bunun etkisi madencilikte yine coğrafyanın değişmesi üzerine olur. Yani Rusya'daki madencilerin taşınması gibi etkinlikler görüyor olabiliriz. Bu da aslında Çin'deki yasaktan sonra nasıl Kazakistan'a, İran'a, ABD'ye taşınmalar görmüştük. Yine benzer bir durumu bizlere yaşatabilir. Şimdi ise sırada pozitif bir haberimiz var. Twitter NFT profil resimleri için bir doğrulama mekanizması geliştirdi. Bu mekanizmaya göre Ethereum ağında bulunan NFT'lerinizi Twitter'a entegre edebiliyor ve kendiniz olduğunu doğrulayabiliyorsunuz. Şu an için sadece Ethereum ağında geçerli ama yapılan açıklamaya göre Ethereum ağındaki NFT'ler sadece bir başlangıç, başka blok zincir ağlarıyla da bunun entegrasyonunun sağlanacağı söyleniyor. Şimdi ise ABD tarafından bir haberle devam ediyoruz. ABD'de Fed'in yayınlanması beklenen dijital paralarla ilgili raporu yayınlandı. Merkez Bankası'nın dijital parası, yani bir dijital dolar için yani kısmen açıklamalarda bulunuldu diyebiliriz. Bir dijital para, yani Merkez Bankası dijital parası, CBDC diyoruz bunlara. CBDC'nin basılıp basılmaması veya oluşturulması konusunda net bir görüş bildirmediler. Yani ne oluşturulsun dediler ne de oluşturulmasın dediler. Ancak raporda potansiyel fayda ve potansiyel risklerden bahsedilmiş. Potansiyel faydalar arasında ödeme hizmetleri için ihtiyaç ve talebi güvenle karşılama var. Dijital ortamda yapılan ödemelerle ilgili aslında ihtiyaçları Merkez Bankası'nın dijital bir parasıyla yapmanın daha güvenli olacağını düşünüyorlar. Aynı zamanda uluslararası ödemelerde daha efektif bir sonuç verebileceğine inanıyorlar potansiyel fayda olarak. Bildiğiniz üzere dolar dünya üzerinde aslında en çok kullanılan para birimlerinden birisi. Doların uluslararası rolüne bir destek olabileceğini düşünüyorlar. Potansiyel faydalar arasında bu da sıralanmış.
Diğer yandan finansal katılıma teşvik olabileceğini düşünüyorlar. Örneğin dijital ödemeler, vergilerin ve maaşların dijital olarak ödenmesi, vergi iadelerinin dijital olarak yapılması ve bunların daha uygun maliyetle yapılabilmesi açısından düşük gelirli kişilerin de finansal sisteme katılımını aslında teşvik etmek istiyorlar. Bir diğer yandan da Merkez Bankası parası aslında bildiğimiz kağıt paradır, dolardır diyorlar. Ancak bunu eğer genişletir ve bir CBDC yaratırsak bu sefer Merkez Bankası'nın güvenli parasına kamu erişimini de genişletmiş oluruz diyorlar. Potansiyel faydalar bunlar. Gelelim potansiyel risklere. Finans sektörü piyasa yapısındaki değişiklikler. Yani bu ne demek? Bir dijital para basılması durumunda Merkez Bankası tarafından bankalar başta olmak üzere, Merkez Bankası başta olmak üzere finans sektörünün piyasasında bir takım değişikliklerin meydana gelebileceğini ve bunları nasıl yönetebilecekleriyle ilgili risklere parmak basmışlar. Diğer yandan finansal sistemin güveni ve istikrarını potansiyel bir risk olarak belirlemişler ve bence en önemli maddelerden birisi de bu, para politikası uygulanmasının etkinliğine değinmişler. Çünkü bastıkları bir şu anda kağıt olarak dolar, yani basmak zorunda değiller, piyasadan geri de çekebilirler. Ancak kontrollerinde olan kağıt bir para var, dolar. Eğer ki CBDC'ler oluşturulursa bu sistemin nasıl olacağı ile ilgili, para politikasının nasıl uygulanacağı ile ilgili soru işaretleri olduğunu görüyoruz raporda. Örneğin bankacılık sistemindeki rezerv arzını değiştirerek para politikasının uygulanması ve faiz oranının kontrolü hakkında büyük endişeleri olduğunu raporda görüyoruz. Diğer yandan tabii ki dijital bir para basılacağı için gizlilik, verilerin korunması ve mali suçların önlenmesine parmak basmışlar potansiyel risk olarak. Çünkü oluşturulacak olan CBDC'nin hem internet ortamı üzerinde, yani sanal dünya üzerinde verileri koruyor olabilmesi lazım. Kişilerin verilerini güvenle saklıyor olabilmesi lazım. Hem de istedikleri en azından CBDC'de çok fazla anonimlik olmamalı ki mali bir suç işleniyorsa veya bununla bir kara para aklama durumu varsa bunu tespit edebilmek istiyorlar. Blok zincir ağı üzerinde bunu nasıl yapmaları gerektiğiyle ilgili de biraz aslında potansiyel risk olarak bu durumu da sıralamışlar ve diğer yandan son olarak belirttikleri risk ise siber güvenlik. Çünkü dijital ortamın getirdiği risklerden en büyüğü siber güvenlik. Bu şekilde potansiyel faydalar ve riskler sıralanmış. Aynı zamanda Fed bu rapora ek olarak 20'den fazla soruyu da altına eklemiş ve şunu rica etmiş: 120 gün içerisinde kamuoyundan geri bildirim almak istiyoruz demişler. Dediğim gibi 20'den fazla Bu barındırdığı risklerle ilgili ve genel olarak görüşlerle ilgili soru belirtilmiş. Bunlara 120 gün içerisinde kamuoyundan geri bildirim bekleniyor. Son haberimiz ise Solana'dan gelecek. Solana'da NFT satış hacmi Ocak 2022 itibariyle 1 milyar doları, toplamda 1 milyar doları aştı. Bu da aslında Ethereum'a göre biraz daha Solana'nın da NFT'lerin yükseliş trendinde olduğunu bize gösteriyor. İnsanların talebinin bu alanda olduğunu gösteriyor ve buna en önemli sebep olarak ise Ethereum'un işlem ücretleri gösterilmiş. Bildiğiniz üzere Ethereum işlem ücreti açısından yüksek bir ağ, Ethereum ağı. Solana ağı ise görece daha uygun maliyetli bir ağ. Bu sebeple de NFT'lerin ticaret hacimleri Solana ağında bir artış trendine girmiş ve toplamda 1 milyar doları aşmış. Korku ve açgözlük endeksine baktığımızda şu anda 19 seviyelerinde aşırı korku bölgesindeyiz. Fiyat 40 binin altında Bitcoin tarafında aşırı korku bölgesinde olmamız aslında oldukça normal. Çünkü belli bir psikolojik eşiğinde altına geçildi. Ve aslında piyasaya baktığımızda oldukça büyük likidasyonlar da olduğunu görüyoruz. Birazdan değineceğim ona da. Likidasyon, pozisyon kapanması ve likidasyonla birlikte zaten daha çok korku ve panik satışlarının da geldiğine şahit olabiliriz bu esnada. Baktığımızda toplamda 185.168 adet son trader, yani alım satım yapan yatırımcılar 24 saat içerisinde likit olmuş ve en büyük likidasyon ise 9.91 milyon dolar değerinde. Bitcoin'e ait zincir verilerine baktığımızda aslında hala da Bitcoin rezervlerinin borsalarda azalma trendinde olduğunu görüyoruz. Bu normalde bizim için pozitiftir. Ancak teknik olarak baktığımızda MACD'nin ve momentumun satış yönünde bir sinyal verdiğini ve teknik en azından indikatörlerin biraz daha ayı piyasasına yatkın olduğunu görüyoruz bu esnada. Bunun dışında balinaların akümülasyonuna, market sentimentine ve on-chain'lere baktığımız zaman ise daha çok nötr bir seyir olduğunu söylemek mümkün. Yani herhangi bir yukarı dönüş sinyali şu an için görünmüyor. Bitcoin'e ait iki adet daha metrik paylaşacağım sizinle. Bunlardan ilki Bitcoin'in adres sayısı. Ancak bu adres sayıları elinde 100'den fazla Bitcoin tutan kişilerin adres sayıları. Gördüğünüz üzere bir düşüş eğiliminde. 100'den fazla Bitcoin elinizde tutmak demek neredeyse siz bir balinasınız demek aslında. Bu sebeple burada birazcık daha balinaların da davranışını görüyoruz. Dediğim gibi bu bir düşüş eğiliminde, Ekim'den bu yana en düşük seviyesine geldiğini görüyoruz şu an için ve hala daha da düşüşü koruyor. Şu anda <clears throat> piyasada da düşüşün olmasıyla birlikte belki buralardan yavaş yavaş bir akümülasyon başlayabilir diye düşünüyorum. 40 binin altındayız şu an için.
Diğer yandan bir de elinde Bitcoin tutan yatırımcıların gerçekleşmemiş kar ve zararları var. Şu anda baktığımızda en düşük seviyelerden birisindeyiz. Ne zamandan beri? Temmuz 2021'den beri en düşük seviyelerden birisindeyiz. Yatırımcıların durumu optimizm, anksiyete şeklinde şu anda görünüyor. Buradan bir yukarı dönüş alır mıyız yoksa biraz daha geriye çekilir miyiz? Onu piyasadaki aslında fiyat hareketiyle de biraz daha görüyor olacağız. Aşağı yönlü hareketlerin devam etmesi durumunda gerçekleşmemiş kar zarar oranları en azından hodl eden yani tutan yatırımcılar için daha aşağı seviyelere gelebilir. Bitcoin'in teknik analizine geçmeden önce şundan kısaca bahsedelim. Daha önceki videolarda 52 haftalık eksponansiyel ortalamanın yukarıda olduğunu, yaklaşık 44 bin dolar seviyelerinde olduğunu belirtmiştik ve bu seviyenin yukarı yönlü kırılımı gerçekleşmeden fiyatta kalıcı bir yükseliş olmasının zor olabileceğinden bahsetmiştim. Şu anda da bir geri çekilme yaşıyoruz. Minör bir alçalan kanalımız bulunuyor. Şu şekilde baktığımızda da majörde geniş bir yatay kanalımız var zaten. Bunun üstü 64 bin dolar seviyelerinde, altı 28 bin dolar seviyelerinde yatay kanalımızdan bahsediyorum. Buradaki minör alçalan kanalımız için ise şu anda kanal orta bandının altında 38.790 dolar seviyelerinde fiyatlanıyoruz. En yakın desteğimiz 37.441 dolar seviyelerinde. Bu desteği kaybetmemiz durumunda alçalan kanalın alt bandına doğru yani 36.000 dolar seviyelerine doğru bir geri çekilme görmemiz mümkün olabilir. Eğer ki bu seviyelerin üzerinde kalmayı başarırsak yani 37.440 dolar seviyelerinden bir destek bulabilirsek o zaman kanal orta bandına doğru tekrar bir hareket izleyebiliriz. Bu da 39.000, 40.000, yani 39.800 40.000 dolar seviyelerine denk gelir. En yakın direncimiz şu anda 40.635 dolar seviyelerinde. Bu direnci yukarı yönlü kırmamız demek buradaki yatay kanalımızın orta bandına doğru bir hareketi bize getirebilir. Bu da 43.000 dolar seviyelerine denk gelir. Aynı zamanda şu anda 7 günlük demamız da 40.106 dolar seviyelerinde. Yani şu şekilde özetleyebiliriz Bitcoin'in teknik analizini. 37.441 dolar en yakın desteğimiz. Bu desteği kaybedersek fiyat hareketinin burada 36.000, 35.900 dolar seviyelerine kadar geri çekildiğini görebiliriz. Buradan yukarı yönlü bir aksiyon gelmesi durumunda kanal orta bandına doğru öncelikle 38.800, ardından 7 günlük ortalamamız olan 40.100 ve sonrasında da Bu seviyelerin komple kırılmasıyla 40.635'te önemli bir direncimiz. Yatay kanalımızın orta bandına doğru, yani 43.000 dolar seviyelerine doğru bir hareket görebiliriz. Ethereum'un teknik analizine geldiğimizde ise buradaki alçalan trendimizi koruyoruz. Majör yükselen trendimizi zaten kaybetmiştik. Şu anki en yakın destek seviyemiz 2729 dolar seviyeleri. Eğer bu seviyeleri şu an bulunduğumuz 2865 dolar seviyelerini kaybeder isek, yukarı yönlü harekette burada bir direnç bandımız bulunuyor artık. Bu tek bir seviye değil, bu bir bant olarak görülebilir. 3019 3072 dolar aralığı da önemli bir direnç seviyesi. Fiyatın yukarı yönlü hareketinde öncelikle bu bandın yukarı yönlü kırılmasını bekleriz. Eğer bu bandı yukarı yönlü kırmayı başarabilirsek o zaman şu şekilde göstereceğim 3200 dolar seviyelerine doğru bir fiyat hareketi gelebilir. 7 günlük ortalamamız Ethereum için de 2961 dolar seviyelerinde görünüyor. Şu an için 7 günlük ortalamanın da altında seyrediyoruz. KuCoin token'a yani KCS'ye geldiğimizde ise şu şekilde göstereceğim. Bu bir majör yükselen trendimiz. KCS'ye geldiğimizde de Haziran 2021'den bu yana devam eden majör bir yükselen trendimiz var. Şu anda bugünü bu majör yükselen trendimizin altında açtık. Bunun üzerinde bir günlük kapanış tekrardan yukarı yönlü hareketi tetikleyebilir. Ancak baktığımızda minörde de bir yatay kanalımız var ve şu an bu yatay kanalın alt bandına doğru bir hareket olduğunu görüyoruz. Yatay kanalın alt bandı en yakın destek seviyemizdir. Bu da aşağı yukarı 18.30 dolar seviyelerine denk gelir. Buradan destek bulmamız halinde bu majör yükselen trendimize doğru bir hareket gelebilir. Bu da bizi 19.85-19.75 dolar bandına doğru götürebilir. Eğer ki 19.85-19.65 aralığındaki bu bandı kırabilirsek, yani buradaki yükselen trendimize tekrardan geri dönebilirsek, o zaman fiyat hareketinin sırasıyla 21 dolar ve 22.53 dolar seviyelerine doğru olmasını bekleriz. Ancak piyasada böyle bir geri çekilme varken ilk olarak desteğimizden tekrardan bahsediyorum, 18.30 dolar. Ardından bu kadar gitmeden önce ise 16,56 dolara kadar da eğer 18.30'daki desteğimizi kaybedersek bir geri çekilme yaşayabiliriz. MACD'ye baktığımızda şu anda satış yönünde zayıf bir sinyal verdiğini görüyoruz. Bugün bir diğer inceleyeceğimiz coin'imiz ise Theta. Theta'nın da gördüğünüz üzere 27 Aralık tarihinden bu yana bir alçalan trendi var. Dün bu trendi yukarı yönlü kırmaya çalıştı.
Ancak başarısız oldu. Tabii ki bunda piyasanın genel durumunun da etkisi var. Şu anda 4 saatlik periyotta inceliyoruz THETA'yı. Gördüğünüz üzere bu alçalan trendin yukarı yönlü kırılımıyla 4.42 dolar seviyelerinden 4.66 dolar seviyelerine kadar hızlı bir yükseliş izlemiştik bu 4 saatlik periyotta. Ancak sonra piyasadaki geri çekilmeyle birlikte şu anda THETA 3.97 dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. En yakın desteğimiz 3.87, 3.86, 3.89 dolar bandıdır. En yakın direncimiz ise aslında şu an için 4.11, 4.13 dolar bandı olarak görülüyor. Baktığımızda satış hacimlerinin oldukça yüksek olduğunu, alıştaki hacimden, yani buradaki alçalan trendimizin kırılımındaki alış hacminin biraz daha görece zayıf kaldığını ve satış hacimlerinin oldukça yüksek olduğunu görüyoruz. Şu anda satış hacimlerinin sabah saatleri itibariyle biraz daha düştüğünü görüyoruz. Dediğimiz gibi en yakın desteğimiz 3.89 dolar seviyeleri olacak. Buralardan geri çekilmelerde destek bulabilirsek tekrardan 4.12, 4.13 dolar bandına doğru, dirence doğru bir fiyat hareketi izleyebiliriz. Piyasanın özellikle bu tarz büyük geri çekilmeler, yani gün içerisinde %7'lik, %5'lik, bu tabii ki büyüklük, volatilite birazcık göreceli olarak değişebilir. Kripto para piyasası için aslında %5'lik, %7'lik hareketler, hatta %10'luk bile hareketler biraz daha küçük hareketler diyebiliriz aslında. Tabii ki bir hisse senedi piyasasıyla karşılaştırdığınızda %5 oranında, %7 oranında, %10 oranında düşüşler bir gün içerisinde oldukça büyük görünebilir. Burada şunu belirtmek istiyorum. Özellikle şu anda işlem yapan kişiler için aktif olarak gün içerisinde alım satım yapan, trade yapan yatırımcılar için destek ve direnç seviyelerini yakınlardan işlem yapmakta fayda olabilir. Aynı zamanda mutlaka piyasada yaşanan geri çekilmeyi düşünerek eğer ki uzun veya kısa pozisyon alıyorsanız hiç fark etmez, mutlaka stop loss kullanmanız gerektiği, aksi takdirde bu sizi özellikle %5'lik, %7'lik ve kaldıraçlı bir işlem açıyorsanız sıkıntıya sokabilir. Çünkü kaldıraçlı işlemlerde 1'e 10 gibi bir kaldıraç kullandığınızda örneğin %3'lük bir düşüş 1'e 10 kaldıraçta size %30'luk bir kayıp getirir. Bu sebeple aslında riskinizi iyi analiz etmeniz ve belirli seviyelere mutlaka stop loss koyarak işlemlerinize girmeniz sizin açınızdan daha temkinli ve piyasada da zarar görmenizi önleyecek bir hareket olabilir. Son olarak günlük periyotta haberinde verdiğimiz Solana'dan bahsedeceğiz. Solana'nın da bir yatay kanalı olduğunu görüyoruz burada. Bu yatay kanalın üst bandı 259 dolar seviyelerinde ve alt bandı da şu an bulunduğu 125.91-125.80 dolar seviyelerinde olduğunu söyleyebiliriz. Günlük periyotta 7 günlük hareketli ortalamamız Şöyle gösterelim. 135 dolar seviyelerinde ve 30 günlük eksponansiyel hareketli ortalamamız 153 dolar seviyelerinde. Buralardan, bu yatay kanalın alt bandından Solana'nın destek bulmasını bekleriz. Ancak buralardan destek bulamaz ise fiyat hareketinin bu sefer 110 dolar seviyelerine kadar geri çekildiğini izlememiz mümkün. Eğer buralardan destek bulursa belirttiğimiz eksponansiyel ortalamalar sırasıyla öncelikle 135 dolar, ardından burada bulunan bir direnç seviyemiz 150 dolar seviyeleri ve ardından da 153 dolar, 154 dolar seviyeleri önemli direnç seviyelerimiz olacaktır. Sırasıyla bu direnç seviyeleri takip edilebilir. 126 dolar seviyelerinde şu anda seyrediyoruz. Yatay kanalımızın alt bandındayız. Burası önemli bir destek noktası olarak görülüyor. Tekrardan söylüyorum, eğer ki bu seviyedeki desteği kaybedersek, ancak buradaki kaybı anlık veya dakikalık düşüşler olarak düşünmemek gerekiyor. Örneğin 4 saatlik periyotlarda bu seviyelerin altında kapanışlar gelirse 1 veya 2 mum olarak düşünebilirsiniz. 4 saatlik periyotta 110 dolar seviyelerine doğru hızlı bir geri çekilme görmemiz mümkün olabilir. Stokastik RSI'ye baktığımızda şu anda zaten 18 itibariyle satım yönünde sinyalini vermiş buradayken şu anda da aşırı satış bölgesine doğru bir fiyat hareketi, bir hareketi var stokastik RSI'nin. Ancak henüz dönüşle ilgili bir sinyal vermemiş. O yüzden Solana'da da temkinli olmakta fayda var. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları diliyorum.